Senin o attığın 800 şey benim sana attığım 300-400 şeylik nedir onun adı? Demece gidiyor. 800'lük bu.
Kanka ben ama bayağı bir damage yedim bir anda. Yani 1K falan vurdun, o spike değil mi oğlum? Başka ne vuruyor spike'tan başka?
Toksik attım arada. Toksik vuruyor mu sana bakayım? Ama
At bakayım.
yo.
Hayır oğlum, bir şey vurdun, hayvan gibi damage yedim ben.
Frenzy bastın ama değil mi? Frenzy'deydin.
Yok, Frenzy'den önce.
Bu kaç vuruyor? 500 vuruyor.
Bu ne bu?
Spike bu.
Allah Allah, bunu yedim gibi.
Spike'tan bir önceki vurdum. 60 68 skill'i.
Kanka ben bundan sonra bastım Frenzy'yi ama.
Bilmiyorum.
Neyse.
Çünkü çok açıldı canım bir anda. <laughs> Ben de anlamadım nasıl yedim.
Tamam, okey. Hazır mısın?
Ha, birazcık beklememiz lazım. Tamam, hazırsan go.
Niye Frenzy basamıyorum? Basamadım. Frenzy basmaya çalıştım da olmadı.
Toksik attığım için kitlemiş olabilir belki.
Oha, öyle bir şey var mı amına koyayım? Frenzy basmadı çünkü Frenzy'yi.
Bilmiyorum. Yani sadece tam tahmin yürüttüm.
Dur bakayım. Deneyelim. Öyle bir şey olabilir mi lan?
Ama toksik attım mı daha bir tatlı vuruyorum sana.
Master skill'leri ne veriyor? Avoidance şey veriyor. %20 defans veriyor. Bu %10 damage taken'ı azaltıyor. Bu da birini öldürdükten sonra atağını %10 arttırıyor 10 saniye. Poison vur bakayım.
Geldi mi Wolf?
Aha.
Poison dediğin toksik mi?
Yani toksik yani.
Dur bir normal spike vurayım. 1165. Bir tane daha vuracağım bundan sonra. Toksiksiz.
Hani Master 10 PK için sadece.
1000.
Bir toksik at bakayım, bir şeye bakacağım ya. Frenzy basılıyor mu?
Attım şu anda.
Yok, basılıyor, benim bok yemem galiba iyi.
Oha!
Oha. 2K ne o?
2128 ne amına koyayım? Bence emin misin basmak istediğine?
<laughs>
<laughs>
Oha.
Dur bir daha toksikle normal vuracağım. Frenzy sil kanka. <laughs>
Silinmiş durumda.
Ya. Çok da bir şey yok aslında.
Toksikle bir alakası yokmuş. Dagger defans aslında mantıklı yani. %10 dagger defansımı düşürüyor çünkü. Daha çok vurman lazım. Bir saniye, bir de şey atmayacağım.
Bilmiyorum.
Bleeding atmayacağım sana ya. Normal oynayacağım bir de. Hazır mısın?
Bir saniye skillim dönmesi lazım. Tamam, ben hazırım. Başlayalım mı? Dur la bir. Sen hazır mısın diye soracağım.
Ha.
<laughs>
Kanka hazırım dedin amına
Sana hazır mısın dedim o sırada.
E
Hazır. Go.
Baş. Mana dayanmadı. Yok. Çok mana gidiyor ya.
Surprise, motherfucker.
Kadir Özars, hoş geldin. 3 kere failed yedin. Ya büyük ihtimalle ben kendim şey yaptım. Bok yemem. Aleykümselam. Ben o kadar iyi oynayamıyorum. Kaç yıldır oynamıyorum oyunu lan. Bakayım. Skill fail. MP değil. Yo, hiç faillememiş. Basit def var ya, şu an basamam. Basic defense scroll var. Ben de başlamışım ama hangi serverda açmalıyım? Bir tane server var zaten kanka. O varsken basılıyor mu? Aynen yani mana çok az. Unique item lazım çok. Deneyelim. Hazır mısın? Go.
Go.
Yok. Manayı yani ayarlayamıyorum manayı. Ama defans basılıyormuş, evet. PK çıksanıza. Çıkacağız. Çıkalım mı? Gel çıkalım ya. Saldık amına. Aa, adam var lan.
Yüzde.
O ne lan?
Bana tek mi attı? Okçuyu görüyorsunuz işte. Niye ben?
<laughs> Niye sen?
Neden ben?
Kanka bir konuşacağız ya. Dur.
Dur lan, ben de geleyim.
Aa.
Koş azıcık koş. Koş azıcık.
Şu an skill vuruyorum ama efekt oluyor ama damage'im işlemiyor.
Aa.
Kanka aşağıdan birisi daha geliyor. Priest'e döndüm direkt.
Keseriz, gel. Gel gel.
Dal dal dal. Ah be. Bir tane de şey çıktı. Asas çıktı.
Yalnız Priest'e çok tatlı vurdum. Kaç vurdum acaba orada?
Sen öldün mü? Nasıl öldün ya?
Hı hı. Asas çıktı bir tane de orada kanka. İyi tuttular beni.
Okçu bana vurup duracak değil mi? Bir saniye. Öldüm. Okçu çok vuruyor. Melih sen niye tek yedin ya?
Tam defansımın bittiği yerde vurdu ya.
Ben anlamadım. Okçu işte. Önce bir kitleme attı, sonra bir koydu.
SV atsanıza bana.
Pıt.
Nereye gidiyorsunuz lan?
Ne ha? Des mi attın? Arkada gördüm seni, o tarafa yaklaşıyordum.
Ha. <laughs>
Bir bakkala gittim geldim ya. Priest çok tatlı demeç yedi bende ama kaç yediğini bilmiyorum ya.
Sürüden ayrılanı kurtulmak. Kanka ben var ya nasıl vurdum. Yani azıcık dayansaydınız. 40 canla kaçtı okçu ya. Level düşeceksin 10k 10k dikkat et abi. 10k X mi gidiyor?
Evet.
Neyden 10k eksik diyor?
Olmaz ama koyayım.
Öldüğün zaman mı PK'da?
Öldüğüm zaman. Evet.
287 yani. 287 kez ölmem lazım arka arkaya.
Oo.
Reaper artı 7 bas ne istersen. Nasıl ne istersem. Yeni seri hoş geldin. Kimden ne istersem. Çağıralım belki gelir. Asas bulalım bir tane daha ya.
Eva mı? Kanka loop'u attı mı bu sefer? Attı bak. Animasyon sınırında bırakıyorum.
28 kere. Nasıl 28 kere oğlum?
Atmıyor.
10, 10, evet. <laughs> Dilciyim ben kanka. Matematik yok bende. İngilizce. Atak kaç şu an? Atak 2K.
Bu arada Priest'te çöp adamlarının kanka direkt ben şey koyayım, toksin koyayım, arkasına girelim.
Toksine gerek yok ya. Bence Priest'i siktir et. Şu direkt şeyleri de alalım. Hangisi Priest? Rex'i mi?
Aa solda. Rex Rex'i. Sağda okçusu var bu arada.
Giriyorum.
Ne oluyor lan?
Aa nereye gitti o?
Kanka Warrior oğlum adam.
Buraya mı?
Ne Priest'i amına koyayım.
Tamam o zaman okçu değil.
Oha kay... Ananı 2K. <laughs>
Buna vur.
Adam 2K yedi oğlum.
Ah be agam, az önce defanssız vurdun. Ama şu anda defans var.
Adam 2K
2K.
Toksin koydum birisini orada. Ona kime vurdun? Toksin kime gitti anlayamadım ama orada.
Toksin vurduğuna herhalde 2K koydu.
Olabilir. Frenzy de basmış olabilir. <laughs>
2K ise zaten direkt öldü o.
Des olurken adam bir kere soldan seçme yeter. Z'ye kimseyi alma. Ha nasıl yani? Bir daha tıklamama gerek yok lan, var yine. Bilmiyorum.
Bazen olmuyor.
Bu ne lan? 4000 can ne lan? Dodo kanka. Priest'i galiba.
Dodo'ya giriyorum.
Niye soldan, niye uzaktan gidiyorsunuz amına koyayım?
Des tut.
Ben sizden önce gittim. Bu ne oğlum?
Dodo bu tarafa. Kanka orası çok kalabalık ya.
Alırız bu arada. Alırız bu arada.
Dodo'ya giriyorum o zaman. Toksini yapıştırıyorum direkt Dodo'ya. Ama çok kötü döndüler.
Yapıştır ama okçu var.
Tamam geri kaç ya. Şuraya bloklayamıyoruz mu?
Melih hocayı tut.
Bloklayamıyoruz mu duvardan?
Hoca öne çıkmaz ki. Hoca öne çıksa
Yok kanka, girdin mi?
direkt geri çıkıyor. Lup'umuz bitti bu arada.
Neyimiz?
Lup.
Attım ben.
Sen öndeysen atsana Melih. Tovuna kaçaydın.
Melih tek yeme kanka da.
Kanka ben sizin dibinizdeyim.
Bir PT okçu duramaz aynen.
62'ni basmayı unutma Melih. Bırak bana kalsın düşsün.
Ben tutarım ya. Dur bakayım birini tekleyip kaçamaz mıyız ya? Melih'e deskent atarım yere.
Buff aldılar ya.
Kaç canavar? Wicked'ı tekleriz oğlum.
Buff aldılar şu anda ama.
Ne yapacağız? Bana tek atıyorlar ya. Bak ben buffsız acısız takılmıyorum.
Bana niye ok atıyorsun kanka?
Kanka des tut ama
Kanka Warrior'ı tekler miyiz? Koşuyor bak önden.
Frenzy'si varsa aslında üstünden geçeriz de.
Dur bakayım bir şey yapmamız lazım böyle.
Ha şunların içine çeksene. Bu tarafa çek, bu tarafa çek.
Oha ne yedim oğlum ben? Aa ne oluyor lan? Aa loop'umuz yok. Asas gelmiş bile oğlum.
Attıydım ben, nasıl yok? Attım ben loop.
Göremedim ben.
Gelmedi demek ki.
Yok bitmiş ya.
Bende şu an yok ya da bitti.
Bitmişti kanka. Hayır Lutian kalkanın niye yok lan?
2261. 2261 canım var. Çok tatlı duruyorsun.
Burada parti var kanka.
Oy gir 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 gir.
Orası neresi?
Gir gir gir. Koş amına.
Just'a giriyorum direkt. Just. GS'lere bak.
Neredesiniz siz?
Greve giriyorum ben.
Burada.
Oğlum ora nere? Ben farklı yer gösterdim, siz farklı yerdesiniz.
Malis yedim galiba. Bir kürümü alıp dönüyorum.
Pardon bir şey daha vurdum. Burada bir okçu var.
Bir şey konuşabilir miyiz kardeşim?
Hangi slottasınız? Ben sizi niye bulamıyorum?
R2 geçelim.
Tamam kanka geçelim. Sen neredesin Melih?
Geldim.
Sol altta bak, sol altta baklamışlar.
Hı
O slot diyorsun değil mi Melih? Oh çok da iç
Gel gel gir gir gir.
hı.
içe duruyorsunuz. Çok tatlı duruyorsunuz.
Gir gir gir.
Des tut bana kanka.
Tuttum tuttum.
Ya bakla adam. X mi kasıyorsunuz lan burada? Şerefsizler.
Ne oldu öyle?
Aa.
Meşleri var galiba. <laughs> İki geçelim kekte.
Sol yukarı gel.
Solda yukarıda.
Aa bura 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 koş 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 koş. Yavaş lan, bu nasıl bir tepe?
Ya o oha be oğlum ya. Bu kadar da hızlı olmaz ya.
<laughs> Bu ne oğlum? Yavaş amına koyayım.
Lan adam ışınlandı önümde.
Değil town attılar ya.
Escape.
Biraz bilgi aldım. Oyun 6 veya 6 7 ay. Bakalım, bilmiyoruz. Bilmiyoruz.
Şeye bakalım, satire bakalım.
Bakalım. D2 de geçeriz bir ara. Çağırdılar o kadar.
<laughs> D2'den istek var. Melih sola baksana sen golem tarafına. Ben de tarlaya bakayım, sonra ortada toplanırız.
2. Neredesiniz?
Satir boş. Bunu bir deneyebilir miyiz ya? Gel bakayım.
Kim o? Kim o?
Saçmalama ya. Bence olmaz.
Şimdi onlar düşünsün. <laughs>
Bu ne oğlum? Ha, onun arkasından mı vuracağız?
Evet.
Bu ne oğlum? <laughs> Bu ne aga?
Şimdi onlar düşünsün aga.
Alo. Bu ne?
Araya vuramıyoruz ama.
Sokayım reisine. Bu ne oğlum? <laughs>
Ve böyle itemlerin hepsini düşürüyorlar mı ya?
Ya şaka mı yapıyorsunuz? <laughs> Çardırıyor.
Al Arkdemon kesmemizi isteyen arkadaş kimdi? Bak ne kadar rahat kesiyoruz kardeşim.
İlk kez yapıyoruz bu arada bu bug'ı. <laughs> Oğlum yani bunu nasıl fixlemezsiniz abi Allah için.
Deneyelim dedik, böyle bir açık var mı?
Z düştü beyler. Z.
Bu ne amına koyayım oğlum?
<laughs>
Taşak mı geçiyorsunuz ya?
Barış minör bas bana, Barış minör bas.
Arkadaşlar 3 gün sonra Raptor 8 geliyor, hazır ol.
Gelir, böyle gelir.
Bu ne oğlum harbiden?
Gerçek. O 300K'da X veriyor ha. Bir de şeye bassan.
Oha.
Uf, uf, uf. Millet kasılıyor.
Ya abi sokayım yani.
Yazık ya.
Yazık gerçekten.
Gerçekten var ya. Bak.
Şunu inşallah fixlerler yani.
Emeklere yazık.
Gerçekten mobların şeyden geçmesi lazım. Yayında gördüm birisinin.
Bunu bir de yayında böyle yayın açıp böyle mi kasıyorlar gerçekten?
Yayında yapıyor değil mi?
Hı hı.
<laughs>